Merhaba Autofuturo ailesi ve Türkiye'nin otomobil tutkunları, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye pazarında dikkatleri üzerine çekecek, ekonomik yapısı, güvenilirliği ve şıklığıyla adından söz ettiren tamamen elektrikli Renault dört E-Tech iki bin yirmi altı modelini inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum çünkü bu araç yalnızca nostaljiyi modern teknolojiyle birleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda Türkiye'de elektrikli araç arayanlar için belki de en mantıklı seçeneklerden biri haline geliyor. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız, daha fazla otomobil incelemesi ve gelecek modellerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Renault dört E-Tech iki bin yirmi altı, markanın ikonik geçmişini geleceğe taşıyan oldukça özel bir model. Retro çizgilere sadık kalırken elektrikli bir aracın gerektirdiği modern detaylarla donatıldı. Aracın dış tasarımına baktığımızda ilk göze çarpan şey yuvarlatılmış hatlar, kompakt gövde yapısı ve L E D aydınlatmalarla desteklenen modern görünüm oluyor. Özellikle ön far tasarımı, klasik Renault dört ruhunu yaşatırken aynı zamanda günümüz teknolojisini de yansıtıyor. Türkiye'nin dar sokaklarında, yoğun şehir trafiğinde ve günlük kullanımda bu boyut ve pratiklik büyük bir avantaj sağlıyor. Aracın elektrik motoru oldukça sessiz çalışıyor ve şehir içi kullanım için fazlasıyla yeterli bir performans sunuyor. Tek pedallı sürüş özelliği sayesinde enerji verimliliği artırılmış durumda, bu da kullanıcılar için hem konforlu hem ekonomik bir sürüş anlamına geliyor. Renault E-Tech batarya sistemiyle donatılan bu model, günlük ortalama kullanım ihtiyacını karşılayacak menzil sunarken aynı zamanda hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede yeniden yola çıkmayı mümkün kılıyor. Türkiye'de elektrikli araçların giderek yaygınlaştığı düşünüldüğünde, Renault dört E-Tech iki bin yirmi altı hem şehir içi hem şehir dışı kullanımda oldukça pratik bir çözüm haline geliyor. İç mekana geçtiğimizde retro modern bir atmosfer karşılıyor. Minimalist tasarım anlayışı, dayanıklı kumaş döşemeler, dijital gösterge paneli ve ortada konumlandırılmış multimedya ekranı hem geçmişle bağ kuruyor hem de modern ihtiyaçlara cevap veriyor. Renault, bu araçta sürdürülebilir malzeme kullanımına ağırlık vermiş, bu da hem çevre dostu hem de kaliteli bir doluluk hissi sağlıyor. Kabin içinde geniş baş ve diz mesafesi sunulması da özellikle şehir içinde ve kısa yolculuklarda oldukça konforlu bir deneyim oluşturuyor. Ayrıca akıllı depolama alanları günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Güvenlik tarafında Renault dört E-Tech iki bin yirmi altı sınıfına göre oldukça zengin bir paket sunuyor. Şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleyici, acil fren destek sistemi ve çevre görüş kameraları gibi donanımlar hem sürücüyü destekliyor hem de olası tehlikelere karşı ekstra güven sağlıyor. Türkiye yolları bazen beklenmedik koşullar yaratabildiği için bu güvenlik sistemlerinin varlığı oldukça önemli bir avantaj.
Fiyat konusuna geldiğimizde Renault dört E-Tech iki bin yirmi altının Türkiye pazarı için henüz netleşmiş olsa da, Renault'un genel fiyat politikası göz önünde bulundurulduğunda bu modelin Avrupa'daki rakiplerine göre daha ulaşılabilir bir seviyede olması bekleniyor. Elektrikli araç teşvikleri, düşük işletme maliyeti ve neredeyse sıfır bakım gereksinimi düşünüldüğünde kullanıcılar için ekonomik bir seçenek haline dönüşüyor. Uzun vadede yakıt masrafları ve servis giderlerinin düşük olması, bu aracı aileler, genç sürücüler veya şehir içinde pratik bir otomobil arayan herkes için cazip kılıyor. Renault dört E-Tech iki bin yirmi altı, nostaljiyi seven ama teknolojiden vazgeçmeyen kullanıcılar için gerçekten özel bir model. Türkiye'de elektrikli araçlara yönelik ilginin arttığı bir dönemde bu aracın hem görünüm hem performans hem de ekonomik kullanım açısından çok güçlü bir alternatif oluşturacağı kesin. Eğer bu incelemeyi beğendiyseniz ve yeni gelecek araçları da kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde Autofuturo büyümeye devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.